Virus. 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 Virus.
Evet, Uzay Çağında Yolculuğun uzun bir aradan sonra yepyeni bir yayınla hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine uzun bir aradan sonra yeniden bir Starlink yayınıyla karşınızdayız. Bugün Kutay'la beraber hemen aldım. <laughs> Bu yayını yapacağız. Kaçmaz. Çünkü bu yayın e, yine, daha doğrusu bu görev kendi içerisinde bir rekor olacak yine. Bir rekor tazeleme olacak SpaceX için. Çünkü geçtiğimiz yıl SpaceX toplamda yıl sonuna kadar otuz iki adet e, fırlatma yapmıştı Falcon dokuzda. Bu yıl ise daha ortasındayız. Bu, bugün ne, ne, tarihlerden ne? yirmi bir Temmuz. Ve e, SpaceX e, bu yılın başından e, bugüne kadar, yani yirmi bir Temmuz'a kadar otuz iki adet fırlatma yaptı. Yani bu bir önceki yılın toplamı demek. Ve bugün de bu rekorun e, yenileşini göreceğiz.
Aynen. Bir de sanırım kanalın herhalde kırkıncı falan Starlink yayını. Yani artık giriş yaparken bile o kadar klasik geliyor ki.
Yani e, hepsini yap, yaptık yani hemen hemen. Yapmadığımız tek tük.
Çoğunu.
Yani toplamda galiba e, elli tane falan Starlink görevi oldu.
Çoğunu.
Biz de on tanesini falan yapmadık. O da bir zahmet.
Aynen.
Bakalım.
Yay.
Evet, uzun bir aradan sonra Starlink yayını, evet. Bakalım, bakalım bu ne zaman? Pazar günü sanırsam pazar günü e, yine ö- önemli yayınımız olacak. E, Çin'in uzay istasyonu yeni modülü gidecek. İkinci modül daha doğrusu.
Hı hı.
Mengtian modülü. Onu da ekipten Anıl yapacak. E, başka kim yapacak bilmiyorum. Başkası al, alınca da bir kişi daha eklenir. Anıl'la beraber birisi yapar. O da sabah dokuz buçukta planlaması yarın bir gün açılır. Eli kulağında olur. Bakalım. Ee, kaç dakikamız var?
Saatimiz gibi bu arada. Dokuz buçuk.
Aa, evet evet çok iyi ya. Geçen önceki ya ilk modül kaç? Sabah sabahın altısı mı neydi? Hatta belki biraz daha erkenden.
Hmm, evet.
Anıl böyle
Saat altı buçuk yedi böyle biz Anıl'la falan işte bekliyoruz fırlatılsın fırlatılsın diye. Bir yıl oldu o da.
Anıl şey yapıyor böyle. Ya yapamadık yayını ya. Yapamadık ya falan yapıyor.
Evet.
Mesela e, insan uçlarda da mesela, tamam mı? Sürekli işte Shenzhou mu ya? Shenzhou şeyi yapacak. Yayını yap- yapmak istiyor böyle. Ya yine saat erken. Saat altıda, beşte, dörtte.
Hı hı.
Hiçbirini yapamadı. O yüzden de e, kaldı. Hala öyle fazla bir kişinin yayınımız yok. En son bir şey yaptık herhalde. Neydi ya? E, kargo görevi yayını yaptık işte. Anıl yaptı yine. Yine kaptı onu da.
Ne olabilir?
O güzel bir soru. Dostlar selam. Bu, bu baba uçuşlar Ağustos, Eylül gibi demiştik. En yakın tarihli önemli uçuş ne sizce? O. Ee, belli bir Artemis bir aynen.
Artemis bir.
Ee, belli bir tarihimiz var çünkü onun. Hatta belli tarihlerimiz var diyelim. Kesin bir tarih değil ama bunlar e, hedefleniyor. yirmi dokuz Ağustos var. altı Eylül var sanırsam.
Hı hı.
Bir de ne var bu?
İki tane eli vardı. Beş ürünün.
Ha. Ya ama işte dediğimiz gibi daha e, araç hazır olmaya biraz uzak. Yani hazırlayacaklar işte. E, S S hazırlayacaklar. O tamamen hazır olduktan sonra büyük ihtimal asıl hedeflenen tarih gelecektir. Yani artık hangi tarihi seçtilerse. Ama şu anlık yirmi dokuz Ağustos bizim için hedef tarih diyebiliriz. Onun dışında Starship var. Belirsiz. Her zaman olduğu gibi. Başka ne var? Ee, başka ne var? Güzel bir soru. Çok güzel soru. Ama cevabı da zor. Yani bakmamız lazım buna. Bakalım.
Belki Relativity olabilir.
Ha, aynen Terran bir var. Terran bir var.
Hı hı.
Terran biri bekliyoruz bakalım ya, o da güzel olacak. Onu dört gözle bekliyorum. Çocuğum gibi oldu ya.
Evet evet. O çok ayrı. Doğukan bir şey soracağım. Ne olacak bu Starship'in hali? Ne olacak bu Starship'in hali?
Ç-, çekme oğlum bizi. Fa-, fakiriz, beğenmezler. <laughs> Ya hayır, ne desek olmuyor arkadaş.
Of.
Hani bak tam tam hadi B yedi rampaya geldi. Motorlar hazır. R ikiler takıldı. Ateşleme. Ee, yakıt çekme testi oluyor. Nozülden çıkan, e, metanla oksijen tepkimeye giriyor aşağıda. Patlama oluyor. B yediyi gönderiyorlar. Mod düşüyor. Sonra, e, S yirmi dört rampaya geliyor statik ateşlemeler için. E, üç tane arda arda spin prime, işte yakıt çekme testi yaptı motorlar.
Bu arada patlama çok güzeldi ya.
Bilemiyorum.
Çok güzeldi şimdi yani.
Hop, bu arada SpaceX'te birazdan gelecek. Şurayı verelim biz. Beğenmiş miyiz? Beğenmişiz. Ya o acayip bir şeydi. Ama en azından, e, aracın sağ, sağ, sağ salim olması güzel. Neyse. Kendimize e, S yirmi dördün testleriyle avutalım. Onun dışında her şey iyi.
Evet evet.
Şu anda B yedi nokta bir mi testi? Güzel, tamam. Bakın B yedi nokta bir ilerleyen itici Super Heavy prototipleri için, hatta direkt Super Heavy'nin kendisi için bir şey olacak ya. Yol gösterici olacak. Pathfinder dediğimiz o araç olacak. O katı, Mehmet katıl demiş. Evet, bunu da hatırlatalım. E, bize katıl, Super Chat veya Super Sticker üzerinden destek olarak, e, içeriklerimizin devam etmesine ve Türkiye'deki uzay merakını arttırmamıza yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bunu demişken ben hemen bir, e, şunu yollamak istiyorum. Evet, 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 evet. Bunu göndermezsem.
Doğukan bir şey biliyor musun? Ben bir soru sorayım. Bu Starlink dört yirmi beş, üç on beş falan filan.
Sen son.
Bu üç dört nereden geliyor? Fırat'ın yerinde.
Gönderilen yörünge, yörünge grubu olması lazım. Bildiğim kadarıyla bu. Mesela belli bir yörünge gönderecek değil mi?
Ha.
Mesela bu uydular belli bir yörünge gönderiliyor. İşte bir, e, ilk gönderilen yörünge işte farklı bir yörünge, iki farklı bir yörünge, üç farklı bir yörünge, dört farklı yörünge diyebiliyorum.
Hmm.
Şimdi bu Vandenberg'den fırlatılıyordu, o zaman şeye gidecek, kutupsal yörüngeye gidecek.
Kutup, kutup, aynen, kutupsal yörünge S S O civarı.
Tamam. üç kutupsal o zaman dört de L olur.
Aynen. Şey, e, gördün mü SpaceX'in paylaştığı fotoyu?
Yok, görmedim. Bakayım.
Full sis var.
Cidden mi?
Ha, vallahi neyse görürsün belki temiz geçer de. Uğur Avut, e, Terran bir denildi sanırım, nedir amacı ve kim gönderiyor, bilgi verir misiniz? E, Terran bir aslında buna, bu konu hakkında çok güzel bir videomuz var. Onu da yollayacağım ama hem de cevaplayacağız. Kutay istersen sen anlat, e, Terran biri.
Ee, Terran bir şimdi şöyle. Biliyorsunuz şu anda hatta bunun üstüne seri bile yapmıştık iki üç videoluk.
Ben de...
Küçük Uydu diye bir piyasamız var. Ee, daha çok özel şirketlere dayanan ve hani devlet kurumunda olmayıp işte kendi sermayesiyle uydu üreten bir şeyimiz var, piyasamız var. Bu piyasadan para kazanmak için de ona bağlı olarak bir şirketler kuruldu işte. Ne olabilir? Rocket Lab olabilir, işte Firefly olabilir. Bu dediğin roketi tasarlayan Relativity olabilir. Bu şirketlerin amacı bu piyasadan, e, piyasadaki uyduları fırlatıp kendi parasını kazanmak.
Ha.
Relativity de bunu sağlamak için Terran bir diye roket geliştirdi. Bu Terran bir çok daha değişik bir roketti. İşte üç D yazıcı olsun falan filan. Ama en basitinden anlatırsak Terran bir küçük uydu fırlatmak için geliştirilmiş ve Relativity tarafından tasarlanmış bir araç. Ve yine Relativity tarafından işletiliyor.
Evet. Hatta şu anda işte ilk uçuşu için hazırlanıyor. Şu anda e, Florida'daki S L, e, S L C on altı rampasında. Şu an testlere tabi tutuluyor. Testleri bittikten sonra ilk uçuşunu gerçekleştirecek. E, bununla ilgili de, e, video yapmıştık. Videoyu da chat'e bıraktım. İzlemek isteyen arkadaşlarımız oradan videoya ulaşabilir. Evet. Ben bu arada bunu attım. Buradan göremiyoruz galiba. Neyse. Şey, Super Chat mesajlarını göremiyoruz herhalde. Ha, Super Chat diyorum şey. E, katıl üyelerimizin ye-, yenileme mesajlarını. Çünkü ben yeniledim de.
Ertelenmezse var ya.
Ya sanmıyorum. Gerçi hava durumuna hiç bakmadım. Hava durumuna bakmak lazım ya.
Bir tık kötü gibi duruyor ama.
Ya sis olması önemli değil ya. Şey çünkü sis, e, Kaliforniya, Vandenberg üssü için Kaliforniya'da bulunuyor bu üs. Normal, bayağı normal hatta yani. Landsat dokuzu falan mesela U L A öyle bir sisli havada fırlattı.
Hı hı. Bayağı güzeldi bu arada görüntü. Ama bilmiyorum, şey demişler ya işte ya hava durumunu gözlüyoruz falan filan, ondan bir tık korktum.
Ha, olabilir. Bak, bak evet o, o konuda haklısın ama olabilir. Ee, Uğur biz rica ederiz. Ve yayın geldi.
Hı hı. Yayın geldi.
Tam ekranımızı alalım. Güzel. Yeniden o zaman hoş geldiniz diyelim efendim.
Bakalım ya, sektör bayağı çalkantılı gidiyor. Daha yeni SpaceX e, güzel bir ihale kaptı NASA'dan. Nancy Roman e, Grace e, teleskobunu fırlatacak. Nancy Grace Roman, pardon, özür dilerim. Yani bu da önemli teleskop olacak.
Bayağı temiz bir ihale.
Yani tabii tabii. Kaç? iki yüz elli altı milyon dolar mı? Öyle bir fiyata kapattılar. Hatta SpaceX sayesinde fırlatma tarihini geriye çektiler. Normalde iki bin yirmi yedi idi. iki bin yirmi altı Ekim'e aldılar. En azından NASA'nın cevaplaması bu şekilde e, soruyor.
Oo. Hı hı. Bu arada teleskop da bayağı manyak bir şey var.
Tabii tabii. Ben onu bekliyorum açıkçası. Bak bence James Webb'den sonraki en önemli teleskop olacak gibi. Çünkü karanlık enerji, karanlık madde.
Hı, evet. Güzel yere vurgu yaptı.
Bu. Öte gezegen gözlemi de var bir de. O da fena olacak. Ama ben daha çok yani bir asıl hiç bilmediğimiz noktadayım işte. Orayı öğrenmede adım atmamızdayız. Adım atmamızdayım.
Hı hı. Ben de çok şey merak ediyorum.
Sonuçta
Acaba Capstone ne oldu?
Capstone devam ya. Yolunda e, paşamız devam ediyor. iki yüz yirmi beş mi hemen? Teşekkür ederim. Pe- Capstone paşamız devam ediyor yoluna.
Hiçbir bilgi vermiyorlar. Hani fırlatmada onboard görmedik, animasyon verdiler. Bir yıl ertelendi. E şimdi hiç bilgi vermiyorlar. Hani cidden hiç bu kadar hayal kırıklığına uğramamıştım.
Ya saçma sapan ya. Hani e, normalde yaptığın şey saçma yani arkadaş. Hayır mesela ayrım bak cidden foton üstte kamera yok mu yani abi? Ayın yakından geçti bu araç yani insan çeker.
Evet evet. Evet, bu arada olması lazım hani eklemişlerdir bence de.
Ya mutlak, ya vermemelerini anlamıyorum. Hani şey değil yani NASA'nın saklamak istemesi olamaz. Niye saklasın? Adamlar zaten vermekle e, mükellef.
Launch check pad is clear.
Bir de Rocket Lab niye saklasın?
Launch auto sequence has started.
Yani.
Gizli işler dönüyor.
Bayağı gizli şeyler. <laughs> Bilemiyoruz.
Go for launch.
Ha, güzel bir soru. James Webb on on beş sene kullanım süresi ortalama diyorlar. Neden az? Şimdi şöyle bir şey var. James Webb'in bulunduğu yörünge L iki noktasında. Ve buradaki yörüngesini koruması için de e, belli aralıklarla yörünge koruma ateşlemeleri yapması gerekiyor. Yörüngesini düzeltmesi gerekiyor. Bunun için de yakıt lazım. Yakıtı da zaten e, öncelikle tamamen dolu. İlk fırlatıldığında, daha doğrusu roketten bırakıldığında tamamen dolu. Ama yörüngeye gitti, gidene kadar, yani oraya ulaşana kadar James Webb belli ateşlemeler yapıyor. E, yörüngesini düzeltmek için, daha doğrusu güzergahını düzeltmek için.
Good morning. You're looking at a live view of the Falcon nine rocket at Space Launch Complex four East in Vandenberg Space Force Station, California.
Bu da yakıtını azaltıyor. Fırlatma roketi e, ne kadar isabetli fırlatırsa e, James Webb o kadar az yakıt harcıyordu ve bu oldu.
It's been less than eleven days since our last launch out of Pad four B, and today's launch will be the second of four planned Starlink polar launches scheduled to lift off from Vandenberg in the months ahead, with the next one scheduled to occur in about two weeks.
Ariane beş mümkün ol-, oldukça çok isabetli bir şekilde James Webb'i fırlattı. Bu da James Webb'in e, mümkün olduğunca az yakıt harcamasına sebep oldu. Bu da e, teleskopumuza yaklaşık yirmi yıllık bir kullanım ömrü verdi. E peki, yani dediğimiz gibi yakıt burada devreye geliyor.
As you may have noticed, the launch cadence at Vandenberg has significantly increased in order to support our ever-growing launch manifest.
Yörüngesini koruması için yakıta ihtiyacı var. Yakıt da zamanla azalıyor. Yakıt bittikten sonra James Webb yörüngesini koruyamaz ve yörüngesini kaybeder.
And as you can see, uh, it's rather rainy and cloudy at the The pad today, but weather conditions don't currently violate any of our launch criteria, so we are good to go for launch.
Ya bu da zaten ve kullanım ömrünü ortaya çıkarıyor. Ya bunun için NASA sanırsam birkaç çözüm düşünüyor. İlerleyen yıllarda ya-, yaparlar mı göreceğiz.
Ama şöyle bir şey de var.
Currently, no major issues.
Ee, şu payı unutmamak lazım.
It remains green and ready for
NASA görevlerine genellikle çok daha az verir. Mesela Curiosity'nin görev süresi iki yıldır normalde ama hala çalışır. Hani James Webb yörüngesini kaybetse muhtemelen çalışmaya devam eder.
top five fourteen.
Hani Voyager'lar da öyle. otuz kırk yıl
Tabii tabii.
At this point in time, the clamp
oldu neredeyse.
Ya ama istenilen veriyi alabilir mi orası tartışılır.
arms below the fairing have already opened.
E, tabii ister istemez azalır ya.
Ya orası da sıkıntıya girecek büyük ihtimal.
Stage one LOX load is complete.
Hı hı.
Ya sonuçta dünyayı gölge, yani dünyanın arkasında olduğu için her türlü şey oluyordu yani.
You just heard the call out there that stage one LOX load
Güneşten korunuyordu.
Bakalım ya.
İşte o biraz sıkıntı düşürebilir.
finished, meaning Falcon nine's first stage, also called the booster, is now fully loaded with R P one and liquid oxygen, or LOX.
Ha, bu göreceğiz bakalım. Rekor kırma olayı nedir? Ee, SpaceX, e, bu yıl, yani SpaceX'in bu yılki otuz ikinci fırlatması.
Second stage will finish its LOX load in under a minute from now.
Bu içinde yaptığı en fazla görev sayısı. O da geçen yıl iki bin yirmi birde. Bu yıl ise SpaceX iki bin yirmi iki yılında Temmuz, yirmi bir Temmuz'da toplamda otuz iki görev yapmış olacak ve rekorunu kırmış olacak. Bu yılki hedefi altmış fırlatma. Bakalım ne kadar yaklaşacaklar. Oo.
The view of the pad itself was
Bu arada geçer gibi duruyor şu anda.
see there in the
Böyle devam ederse.
Olabilir evet.
right-hand corner of the screen, but we do have a clear view of the area surrounding the pad at Vandenberg Space Force Base.
Ya Falcon Heavy'ler büyük ihtimal iki bin yirmi üçe gidecek yüklerden dolayı. Ya çünkü şu ana kadarki tüm Falcon Heavy ertelemeleri yüklerden oluyor.
Our launch pad is located just over that ridge there.
Yani roketler yani test ediliyor, yollanıyor böyle. Sonra kullanılmayınca, yani görev ertelenince Falcon dokuz olarak kullanıyorlar ya da bekletiyorlar.
Lan bir Falcon Heavy göremedik şu kanalda yemin ediyorum.
E ya yemin ediyorum bak şu kanalı kurduğumuzdan beri arkadaş hani olacak, ertelendi. Hadi iki bin yirmi bitti, iki bin yirmi bir o da bitti, iki bin yirmi iki geldi, o da bitecek. Az kaldı, yarısına geldik, yarı yoldayız. Bilemiyorum.
Ya balık yan gider.
Daralıyorum Kutay'ım, daralıyorum.
Daralıyorum.
Bunalıyorum.
Bunalıyorum.
Stage two LOX load is complete.
Bunalıyorum.
Aha Mars.
T R
Bir dakika.
Heh, sende bu.
Falcon nine is now one million
Sorabilir miyim soruyu? Tamam.
Ya,
Şimdi öncelikle burada iki şey önemlidir. Bir, T R N'nin alması, iki ticari Mars görevi olması. Şimdi ticari Mars görevi mükemmel bir şey bu arada.
flight of this first stage.
Mars'a bakıyorsun işte İngiltere gitmiş, Sovyetler gitmiş, Amerika gitmiş, Rusya gitmeye çalışmış falan filan. Ticari bir görev hani bu bambaşka bir şey. Bu yeni bir çağ, yeni bir devir Mars için. İkinci olarak T R N'nin fırlatması iddialı biraz yani.
For today's mission is we'll be sending uh, we'll be sending
Fırlatma tarihi çok iddialı. Görev çok iddialı.
Falcon nine is in startup.
T R N'nin işi biraz uzar.
an additional
iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi ama ticari Mars görevi çok
ya sadece T R değil bu arada. İniş aracının da öyle. Yani her türlü.
Hı hı.
İki, ikisi de sıkıntıda zaten de ama olması önemli bunun yani. Zamanlı olması değil, direkt genel olarak olması önemli. Başarısız da olsa, olsa olması önemli.
Evet. Olacak olması önemli bir şey.
Tabii tabii. Çünkü yani iki şirket de yeni. İkisi de devrim yapmak istiyor kendi alanlarında.
Hı hı.
Bakalım. Göreceğiz. Yani hem Impulse Space, e, yine SpaceX'ten ayrılıp ayrılmış birisinin kurduğu bir şirket. Tom Mueller. Zamanında SpaceX'in Merlin motorlarını, e, Kestrel motorunu, sonrasında Draco ve Super Draco motorlarını geliştirmiş kişi.
Şirkette ona iş kalmayınca bıraktı şirketi ve kendi şirketini kurdu doğal olarak. Yani öyle bir kavgayla falan şey olmadı, ayrılmadı. E, Relativity'de yine SpaceX'e ayrılan bir çalışanın e, kurduğu bir şirket.
As you may have just heard there, our countdown has been put on hold.
Bir tanesi SpaceX'e ayrılıyor, diğeri de Blue Origin'den ayrılıyor. Tim Ellis ve diğer adamın adını unuttum. Neyse, Tim Ellis abimiz. E, ondan bir şeyler görebiliyoruz en azından.
O adamı ben de unuttum.
Neydi ya?
İki harf, iki tane O harf vardı.
We're currently checking in with the teams.
<chuckles> Ol- olabilir.
Stay tuned for more.
Bak, sen bak ona. Ama bak şu anki açımız güzel olacak. kırk altı saniyemiz kalmış bu arada. O zaman şimdiden biz bir fırlatma öncesi hangi aşamalardayız ona bakalım.
Hold giriyor şu an.
Evet, motorlarımız soğutuldu.
Ha, Jordan'ın tamam.
Uçuş sırasında Heh, Jordan Nolan. Heh, aynen tamamdır. Atıldım ben de. E, motor soğutma işlemimiz gerçekleşti. Bu arada sayacımız durdu. Hadi bakalım.
Başaramadık abi. Şeyi durdur yalnız, bilgisayar durdurdu. Hiç iyi değil.
Evet evet. Şimdi Twitter'a girersem.
Umarım. Umarım belki umarım.
Umarım. Umarım. Ne oldu acaba? Bakalım bir. Ya bak şansımıza gemi falan girdi kesin, ben sana diyeyim.
Ya of.
Kesin bak. Aa, dur. Hemen hemen hemen.
S N sekiz fırlatılacak uçak giriyor. Hani
Ay, uçak giriyor, gemi giriyor, araba giriyor. Arkadaşım neyi meraklıymışsınız ya?
araba çok iyiydi bu arada.
Araba şey böyle, j- neydi? Pick-up mıydı, jip miydi, neydi?
Hı-hı. Kovalıyor da böyle polisler.
Tabii tabii, polisler çıkardı sonra.
Hold girdi.
O girdi evet.
Bilgisayar kontrol ederken durdurdu bir şey. Hadi bakayım.
on beş dakika attı. Ya bu klasik atmamız. Bakalım ne, nereye kadar. O gemiyi batıracaksın abi. O gemi ama iyi bir yanı var. O gemiye e, Starlink satmışlar galiba. Bir, bir şey görmüştüm.
Oo.
Evet. Yakında U F O gire. <chuckles> Yakında böyle artık ne girecek bilmiyoruz. Hani başka artık biri bir ışınlanır, ne olur bilemiyorum.
Salıyorum linki.
Yolladım yolladım. Gruba attım.
I am speed.
Ben hız. Hani işin artık e, garip noktasına girdik. Bu SpaceX büyük ihtimalle en çok bununla karşılaştı. Umarım daha da olmaz bir şey ya. Yani daha ne görebiliriz ki? Yani daha ne olabilir? Onu düşünüyorum böyle.
Gemi girdi. Hava yolları var.
Gemi.
Su yolları var. Karayolları var.
Tren.
Yer altından bir şey gelemez.
Tren. Artık tren, tren uçar bir şey ray may yok ama uçar falan artık bir şey yapar.
Tren.
Ne bileyim. Hani şey yapmamız lazım.
As you just heard momentarily ago, we have a hold for today and
Arşa çıkarmamız lazım beklentiyi.
Roket girebilir alana.
in twenty-four hours
Mesela SpaceX fırlatacak Uğur'un roketi giriyor.
Başka, başka bir roket girebilir.
launch date. Um, we heard that hold on the countdown at T minus forty-six.
Hı. Ve on yıl sonra olacak bir şey.
Uh, keep in mind that the purpose of the countdown is to help us catch potential issues
Tabii tabii.
Diyorlar da işte girdikleri için burada laf yapıyoruz.
flight. There are a thousand ways launch can go wrong, and only one way.
Yasak normalde girmeleri.
Given that, we are overly cautious on the ground, and if the team or the vehicle sees anything that looks even slightly off, they'll stop the countdown as we saw today.
Bakalım Oğuz. Ha, Oğuz burada herhalde. Ha evet hatırlıyorum. Burak abi roket umarım arabanın üstüne düşmüş falan demişti ya.
The vehicle and payload are in good health, and the team gave it their best effort to, um, recycle within the window, but
Hmm. seksen dokuz.
E sen dokuz kötü anılar.
not in the cards for today.
Ama eğlenceli anılar.
Again, the vehicle and the payload are in good health, but this will end our launch attempt for today. Okay. The next launch opportunity is tomorrow at the same time, ten thirty-nine A M Pacific. Hopefully you'll join us. Thanks for joining us today, and we'll see you next time.
Evet. Ee, yayınımızı bitirmiş bulunuyoruz. <laughs> Abortumuzu da yediğimize göre. Arkadaşlar
Hadi Allah'a emanet.
diyor abi bak ne kadar da zevkli de girdik, hadi bakalım neyse. Yine açalım. Ama ne oldu acaba şimdi? Soruna bağlı olarak büyük ihtimal görev süresi ertelenir. Bayağı bir.
Alışırız.
Arkadaşım ya, ya en erken yarın dedi.
Yarın mı?
Soruna bağlı olarak. Ama belli olmaz tabii.
Tamam.
Yarın da, aa bir de yarın da şey var galiba. Yok yarın değil. Pazar günü mü?
Yok, yarın pazar değil. Yarın cuma olmasın.
Yok öyle öyle değil. Yarın değil işte pazar günü galiba yine Starlink var.
Evet. Bir tane pazar günü var.
Ya chatten bir F'imizi alalım arkadaşlar. Chatten bak Mehmet başlatmış. F'imizi alalım. E, buna F'ten başka bir şey diyemeyiz herhalde.
Evet. Bir F atalım şöyle seriden.
Abi F, F. Yetişe <laughs> Oğuz yetişemedi. Oğuz patladı.
Ne kadar? Harbi Ventian da var pazar.
Ventium var. Aynen iki tane var. Ee, önce Ventium var sonra şey geliyor. Ee, Starlink geliyor. O Florida'dan da sanırsam. Hadi bakalım.
Hı hı.
Ya arkadaşım ne güzel girmiştik.
Dur ben de bir F atayım.
F'imizi basalım. Sonra biz de yavaştan kapatalım. Evet, bir sonrakine dedim. Neyse patlamadan iyidir. Her, her, her seferinde patlamadan iyidir.
Aslında bir patlama gerçek hiç kötü olmayacak. Cidden çok içimde kalıyor yani.
Ha, ne?
Böyle bir patlama olsa, bir heyecan olsa ufaktan hep başarılı başarılı. Hani izliyorsun ama hani biliyorsun zaten başarılı olacak, hani izlemene gerek yok.
Ya
Ama mesela Astra öyle mi?
yani o ya Astra öyle mi?
En çok ondan keyif alıyorum ben.
As- Astra ne yapıyor mesela? Adam her şey yapıyor. Ne deniyor biliyor musun? Her türlü şekilde başarısız olmaya çalışıyor. İkinci aşama takla atılıyor. Yük kaplaması ikinci aşamaya takla attırıyor. Yan kalkıyor. E, kalkarken patlıyor. Ateşlerken patlıyor. Yani bilemiyorum. Bilemiyorum. Astra nereye kadar gidecek?
Astra şey yapsın bir tane. Roket nasıl uçurulmaz? Hani roket nasıl indirmez? Roket nasıl uçurulmaz? Böyle bir çok güzel olur.
Astra abort vermedi. Ya belki G G olmayacaktı. Oo işte bak. Buna kaza demem. Ha, bilemiyorum artık. Yani bakalım. E, bu yıl ne başarısızlıklar göreceğiz. Astra gördük. Başka bir şey yok herhalde. Şimdi Relativity var, bir de Firefly var. İkisini gö- dört gözle izleyeceğiz. İkisini de.
Terran bir patlayabilir. Patlayabilir.
Bu arada gümleyebilir evet. Yani tamam hani seviyoruz, sayıyoruz ama patlayabilir.
Alfa çok güzel patladı mesela hani.
Ha, Alfa bak bak diye patladı yani böyle.
Mükemmel.
Artık e, şey nasıl patlar onu göreceğiz. Re- Terran bir.
Hı hı.
Onu bir düşünmek lazım. Tatsız olur ama. Ra- ya rampada patlamasın da ne oluyorsa olsun. Ya herhangi bir araç ram- rampada patlamasın, geri kalanı önemli değil. O rampa zor artık.
Evet. Ra- Uy. Düşünsene böyle bir rampada patladı.
Hayır tamam. Tamam kapat kapat.
Bitirmek istemem. Neyse.
Kapat kapat.
Evet.
Kapat. Kapat hayır hayır hayır.
Evet, evet, evet. Bu, bu iş kötü yerlere gitmeye başladı.
Düşmek istemiyorum. Yerlere gidiyor bu iş. Ee, evet. <chuckles> Bakalım belki yarın, yarın çift yayınımız da olabilir.
Allah'a emanet.
Çünkü yarın statik ateşleme ihtimali var Starship'in. Onu da yaparız.
Hı hı.
Artık ard arda olsa bakacağız. Aynı yayında iki şeyi birden bakabiliriz. O zaman Kutay, istiyorsan sen yap kapanışı.
Evet. Tamam. Hadi kapatalım. Güzel bir abort izledik, eğlenceliydi. Böyle uzun süre sonra bir yayın yaptık. Bayağıdır olmuyordu yayın. Konuştuk falan filan böyle. Şimdi yarın muhtemelen ikinci bir yayın olacak. Bir gün sonrasına ertelenir. Doğukan'ın dediği gibi yarın bir statik ateşleme de olabilir. O yüzden muhtemelen yarın görüşeceğiz. Çok yüksek ihtimalle. Olmazsa da zaten pazar günü kesin olarak bir yayın olur. İkisinden biri. Yavaştan kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler.
Aynen.
Fırlatma göremeden gidiyoruz.
Aynen öyle. Ee, de, yani diğer bir sonraki yayın için kanalı takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda yayını beğenip paylaşabilirsiniz sosyal medya hesaplarınızdan.
Hı hı. Evet.
Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Görüşmek